Aa, cam açık. Sıcaktan bayılmak üzereyim. Gerçekten o vakit geldi. Yani o vakit artık gelsin zaten. Hem saç hem vücut hem ciltle alakalı bazı önerilerde bulunacağım. Yani hem uygulama açısından hem ürün açısından hayatı sizin için daha kolaylaştıracak ve hani yaz bakımınızı aslında değiştirseniz çok iyi olacak. Bir takım şeyler söyleyeceğim. Onun için geldim. Ama öncesinde bir iki tane duyurum var. Birincisi, sivilceyle savaşan içerikler videosunda hediye vereceğim demiştim. Onun kazananını açıkladım. Hala bana ulaşmadı. Lütfen oraya bir bakarsak çok mutlu olurum. İkincisi, bana şey yazabilir misiniz? Yani bu önümüzdeki pazartesi evinizde misiniz? YouTube izleyecek pozisyonda mısınız? Muhakkak aşağıya yazın olur mu? Yani benim için çok önemli. Ona göre video yayınlayacağım veya bir sonraki haftaya bırakacağım. İzlenmeyince videolar ben de çok demotive oluyorum, üzülüyorum. Bir de geçen hafta olmamamın sebebi de tatilde gitmeden önce sesim o kadar kötüydü ki konuşabilecek durumda değildim videoyu çekebileceğim gün. O yüzden geçen haftayı atlamak zorunda kaldık. Ama şimdi beraberiz. Bu arada başlamadan önce eğer beni ilk kez bu videoyla tanıdıysanız ben Nihan. Her pazartesi saat 18'de yeni videolarım var. Abone olup zile basarsanız onları görebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Waffle'cığım, bir tanecik kızım. Durdun durdun geldin, şu an ışığımı mı kemiriyorsun evladım? İlk başta cilt bakımıyla başlayayım. Gece temizliğiyle başlayayım. Birçoğumuzun aslında hayatında önemli değişikliklerden bir tanesi, eğer çok fazla bu kanalı izliyorsanız hepinizin öyledir de, yazın güneş kremi kullanmayı çok çok artırıyoruz. Şimdi kışın hani kullanmasak da evin içindeyken olabilir falan, çünkü evinizin aldığı ışığa göre. Yazın öyle değil şimdi. Yazın kat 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 güneş kremi sürüyoruz neticede. Alışkanlık olarak eğer yüzünüzde çok makyaj yokken, gece yatarken cildinizi temizlemek istemiyorsanız, birazcık daha sallıyorsanız burada büyük problemler çıkıyor. Çünkü güneş kremi gerçekten görünmese bile cildinizde arındırması zor ve işte iyi bir makyajınız varmış gibi temizlemeniz gereken bir şey. Muhakkak çift aşamalı temizlemek gerekiyor. Ben zaten yani çalışıyorum da kendileriyle, biliyorsunuz 100 bin yıldır çok seviyorum. FOREO LUNA 3'ü kullanıyorum bunun için. Bu böyle çok yumuşak olduğu için bunu bir de yeni bir şekilde daha kullanıyorum. Ben yağ temizleyicilerimi de bununla kullanıyorum. Yani yağ temizleyicimi böyle yedirirken ve burnumun kenarlarına falan girerken bayağı bir kullanıyorum bunu. Ondan inanılmaz iyi sonuç alıyorum. Sonra bir de köpük temizleyicimi de bununla kullanıyorum. Bu işte titreşimli falan, bir de hani süresi de belli. Cildinize de böyle masaj yapıyor tatlı tatlı. Daha önceden şeyden hiç bahsetmemiştim. Yağ temizleyicilerimle de kullandığımdan bahsetmemiştim. Birinci aşamada da bunu kullanıp ikinci aşamada köpükle de bunu kullandığınızda gerçekten çok iyi temizleniyor cildiniz. Pütürlü bir temizleyici kullanıyorsanız, işte böyle peeling gibi temizleyici kullanıyorsanız bununla kullanmamanız lazım. Yine temizlikle alakalı bir şey söyleyeceğim. Gündüzleri normalde cildinizi sadece suyla yıkıyorsanız yazın bunu biraz değiştirmeniz gerekebilir. Sakin, kremsi bir temizleyici kullanabilirsiniz. Mesela bunu artık ne kadar övebilirim bilmiyorum. CeraVe Hydrating Cleanser gibi neredeyse krem formun, hiç köpürmeyen falan. Geceden terlediğimiz için gece sürdüğümüz her şey işte o terlemeyle falan beraber iyice yüzümüze yapışıyor ve sabah özellikle makyaj Uygulamanızın daha güzel olması için gündüz temizleyicisini artık hayatımıza sokabiliriz. Cilt bakımıyla alakalı bir diğer şey. Şimdi cilt bakımını kışın ben üst üste üst üste sürmeyi severim. Yazın bunu yapamıyoruz çünkü sıcak ve terliyoruz ve çok üst üste bir şeyler sürdüğümüz, yani onun emilme hızı daha yavaş. Layering işi birazcık ya uzuyor ya istediğimiz sonucu vermiyor. Alttan terlediğimizde bazı şeyler normalde değilse bile bir tık topaklanabiliyor falan, böyle makyajı yaparken dağılabiliyor. Gündüzleri özellikle mümkün olduğunca az katmanla işi halletmek gerekiyor. O zaman da tabii ne ortaya çıkıyor? Çok amaçlı bir takım ürünler. Benim en çok birleştirmeyi sevdiğim şeyler güneş kremi, makyaj bazı ve fondöten. Yani bunları kolaylaştırmaya ve azaltmaya çalışıyorum. Güneş kremi azaltılabilecek bir şey değil. Şu anlamda azaltılabilecek bir şey değil. Onun belirli bir miktarı var. Böyle iki parmağı böyle kaplayacak şekilde iki sıra güneş kremini tüm yüzümüze, işte kulaklarımıza, boynumuza falan sürüyor olmamız lazım. Azaltmanın şöyle yöntemleri olabilir. Birincisi, nemlendirici yerine de geçebilecek bir güneş kremi kullanabilirsiniz. Böylece altına başka bir nemlendirici sürmenize gerek kalmaz. Mesela Juvenil'in bu 50 koruma faktörlü güneş kremi böyle neredeyse nemlendirici kadar zaten cildinize nem veriyor. Eğer cildiniz çok yağlıysa bunu sevmezsiniz muhtemelen. Gözenek tıkamayan bir formül bu. Suya dayanıklı. Nemlendiriciyi atlayıp direkt bunu sürebilirsiniz. Nemlendirici bir baz kullanıyorsanız onun yerine işte Missha'nın bu Pure Block Daily SPF 45'ını ben aşırı seviyorum. Makyaj bazı olarak da çok seviyorum. Özellikle mat işte fondötenlerle veya işte üzerini böyle pudralayacağım şeylerle falan kullanmaya bayılıyorum. Bunda da aynı şekilde bazı atlayıp geçebilirsiniz. Nemlendirici atlayıp geçebilirsiniz bunun için. NYX'in Bare With Me Daily Moisturizing Primer'ı. Bu da 30 koruma faktörlü. Bunda da nemlendiriciyi atlayabilirsiniz. Yine dediğim kadar çok sürüp birazcık bekleyip emildikten sonra makyajınızı direkt yapabilirsiniz. Bu makyajınızın kalıcılığını da artırıyor ve çok güzel bir ışıltı veriyor. Mesela matlaştırıcı bir baz arıyorsanız Cosmed'in 50 koruma faktörlü Dry Touch Cream Gel versiyonu. Bu arada her şeyi aşağıya linklemiş olacağım. Bunda bir sürü farklı versiyonu var bu arada. Bu Dry Touch Gel versiyonu işte niacinamidli, zinc PCA'li falan, parfümsüz, aynı zamanda suya da dayanıklı bir formül. Zinc PCA ıvır zıvır bunlar zaten akneyle de savaşan içerikler. Bunun sayesinde niacinamidinizi falan da atlayabilirsiniz. Böylece bir serumu da atlamış olursunuz. Nemlendiriciniz emildikten sonra bunu sürüp direkt fondöteninizi uyguladığınızda bayağı güzel matlaştırıyor. İçinde antioksidanlar olan güneş kremleri kullandığınızda işte E vitamini, C vitamini gibi altına bir daha C vitamini serumu sürmek zorunda kalmazsınız gibi. Veya şöyle de bir şey yapabilirsiniz. Yine bundan daha önce de bahsetmiştim. Bu da FOREO UFO 2. Bu da led ışık olduğu için kolajen tetikleyecek ışığını kullanarak bunun yüzünüze herhangi bir şey sürmek yerine, bir serum sürmek yerine tık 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 led tedavisi yaparsınız. Hiçbir katman olmaz cildinizde. Veya işte akne ile savaşan mavi ışığını kullanırsınız. Böylece salisilik asit sürmenize gerek kalmaz. Veya işte renk dengeleyicisini kullanırsınız. Böylece işte arginin sürmenize gerek kalmaz falan gibi Sadece ışın vererek LED teknolojisi sayesinde de bir layer azaltabilirsiniz. Saça geçeceğim. Saç için aslında en önemli şeylerden bir tanesi, beni de görüyorsunuz, saçımı açamıyorum artık arkadaşlar. Saçlarım bana saldırıyor gibi hissediyorum ve yapış yapış hissediyorum. Toplarken saçımıza aslında kullandığımız lastikler çok zarar veriyor. Saç lastiğinizi eğer saten veya ipek seçerseniz, ki onlardan böyle satılıyor, yine bulurum ben aşağıya linkleri. Saçınız çok daha az zarar verirsiniz. Bir de aslında gergin gergin toplamamak lazım. Bir tık böyle rahat bırakmak lazım. Saçınız zaten deniz suyundan, güneşten falan çok zarar gördüğü için, kafa deriniz bile çok zarar gördüğü için saten bir yastıkla yatmak eğer sizi çok sıcaktan bayıltmayacaksa da çok faydalı oluyor. Hatta ben şey bile görüyorum. Normalde hani siyahiler yapar ya, böyle saten boneyle yatıyorlar falan. Onu yapabiliyorsanız daha da güzel. Yine saçla ilgili bir diğer yöntem de, yine şimdi çok fazla tabii ki duş aldığımız için ben mesela kışın sallamam. Saçımı toplarım yukarıdan, vücudumu yıkarım ama her gün her gün saçımı yıkamam. Haftada 2 kere yıkarım. Ama yazın yani artık kafa derim de terlediği için ve saçımdan da terlediğim için o kadar sinir geliyor ki saçımı yıkamak zorunda kalıyorum. O zaman da Love Shampoo diye bir şey var. Benim yok şu an ve almam lazım. Bu videoya hazırlanırken aklıma geldi. Bu aralar çünkü kuruttum saçımı yani normal şampuan kullanarak. Aynen mesela şunun gibi düşünün. Böyle çok kremsi, köpürmüyor, sülfatsız, inanılmaz yumuşak. Saçınıza çok fazla zarar vermiyor, kafa derinizi kurutmuyor, kepek yapmıyor, donuklaştırmıyor falan. Haftanın bir günü normal şampuanla yıkayıp diğer günleri onunla yıkayabilirsiniz. Böylece baya baya bir kurtarırsınız saçınızı. Bir diğer saç önerisi de saçınızı çok ısıyla kurutmamanız. Eğer benim gibi işte boyun fıtığınız yoksa, sinüzitiniz yoksa falan, öyle çok rüzgarda falan durmayacaksanız saçınızı kendi halinde kurumaya bırakırsanız bayağı daha iyi olur. Güneşin altında olacaksanız böyle mesela bu benim elimde bu var diye bunu örnek gösteriyorum. Bu Urban Care Summer Edition Mono Oil and Ylang Ylang sıvı saç bakım kremi. Bu serinin tamamında UV koruması var. Bu olmak zorunda değil, dediğim gibi UV korumalı birkaç tane daha aşağıya linklemiş olacağım. Muhakkak saçınızı güneşin zararlı ışınlarından koruyacak bir şey kullanın. Özellikle de deniz kenarında olacaksanız. Denizden çıktıktan sonra saçınızı mümkünse böyle hani toplayıp bir şapka takarsanız bayağı faydasını görürsünüz. Hem renginizi korumuş olursunuz eğer boyalıysa saçınız, hem de kurumasını engellemiş olursunuz. Vücut bakımına geçiyorum. Cilt bakımı level'ında görmediğimiz için aslında çok önemsemediğimiz ama çok önemli bir şey var. Vücudumuzun çok lekelendiği bir gerçek. En çok lekelenme de yaralanma sonucu oluyor. En çok yaralanma da sinekler, böcekler bizi ısırdığında kaşıyıp üstünü yara yapmamızdan kaynaklanıyor. Sineklerin bizi ısırmasını engellemek için neler kullanabiliriz? Benim çok sevdiğim 3 tane ürün var. Insia'nın %100 doğal Protective Body Lotion ürünü var. Cildinize hiç böyle zarar vermiyor. Çocuklar falan da kullanabiliyor bunu bildiğim kadarıyla. Ben bundan çok fazla bitirdim, çok kullandım.
İkincisi yeni tanıştığım Distile su, lavanta uçucu yağı, limon otu uçucu yağı, lavanta hidrosolü varmış. Crew Organics Mosquito. Limonlu ve lavantalı kokuyor. Doğal bir yağ. Bunda da bayağı ilerledim. Şu kadar kaldı. Daha böyle güçlü bir şey isterseniz Defans'ın sinek kovucu vücut losyonu yağsız formülü. Yüze ve cilde uygulanabilir. Cilt için tahriş edici değildir. Sivrisinek, karasinek ve kenelere karşı etkilidir demişler. Eczacıbaşı'nın bir ürünü bu. Çoluğa çocuğa bunu sıkmamak lazım. Bu 4 saatlik. Bunun bir de yeşili var. O daha kalıcı. Yani öncelikle ısırılmamaya bakmak lazım. İkinci şey de şu. Ben hemen ısırılınca patır patır kaşımak istemediğim için Fenistil sürüyorum. Bu eczaneden alacağınız bir jel. Cildinizin şişmesini, kızarıp kaşınmasını engelliyor. Ona rağmen hala kaşınmaya başladıysanız da Anestol. Bu da uyuşturuyor. Patır tırnaklamaya kesmiş oluyorsunuz. Böylece cildimizi yara yapmamış oluyoruz. Gerçekten bunun için o kadar uğraştım ki arkadaşlar. Yani her yerimi ısırıyorlar benim. Ya böyle elimi, yüzümü, boynumu, hiç güneş görmemiş yerlerimi böyle çıldırıyorum. Ve artık sinek öldürme konusunda o kadar iyi oldum ki gece tek gözümle ve böyle sadece başı ucumdaki ışığı açıp bulup böyle şıraks diye sinek öldürebiliyorum. Korkunç bir insan haline geldim. Yine vücut bakımı. Aslında ilk söylediğim şeye çok bağlantılı bir şey söyleyeceğim. Vücudumuza güneş kremi sürdüğümüz için de kollarımızda, özellikle sırtımızda, boynumuzda, popomuzda çok sık olur. Sivilceler çıkabilir. Kışın kullandığımız temizleyicileri, yani duş jellerini kullanmak yerine başka şeyler önereceğim. Bir tanesi yine yağ bazlı olan <laughs> dev. Bioderma'nın Atoderm zengin içerikli ve besleyici durulanan duş yağı. Bu 1 litrelik olanı. Bütün yaz boyunca bunu bitiremem derseniz çok daha küçükleri de var. Küçüklerini de linkleyeyim aşağıya. Çok güzel, incecik, çok hafif bir yağ bu. Lifinize döktüğünüzde ıslatmanıza gerek kalmadan cildinizde kreme dönüşüyor. Zaten cildiniz ıslak olduğu için öyle. Anladığınız, bildiğiniz yüz temizleme yağlarıyla aynı şekilde çalışıyor ve cildinizi derinlemesine temizliyor. Bunun üzerine ben genelde herhangi başka bir köpük temizleyici kullanmıyorum. Benim cildimde sıkıntı yaratmıyor. Komedojenik bir şey yok içerisinde. Fakat zaten normalde vücut aknesinden çok şikayetiniz varsa işte üstüne yine bir şey temizleyiciyle temizleyin. Hatta onun için de bir şey önereceğim. Bu Maruderm'in Purifying Face Cleansing Jeli. Bu salisilik asitli bir yüz temizleyici ama çok büyük, 400 ml ve vücudunuzda kullanabileceğiniz kadar da uygun fiyatlı. Eğer vücut sivilceniz varsa bu ikisi veya Cosmedink'ini de çok severim. Bu ikisi işinizi çok iyi görecektir. Cosmedinki de Atopia Cleansing Oil, yani Bioderma yerine geçebilecek olanı söylüyorum. Bu çok daha uygun fiyatlıdır. 400 ml. Hydrating and Protecting Gentle Cleanser. Bunun içerisinde niacinamide ve zinc de olduğu için akneyle de savaşan bir içerik. Kıllarınızı jiletle alıyorsanız özellikle çok olur. Böyle kasıklarınızda falan batıklar varsa onlardan kurtulmak için yüzünüzde kullandığınız AHA, BHA maskelerini kullansanız iyi olur. Sürdüğünüz yerlere de dikkat edin. Bakın tekrar ediyorum. Çok gitmeyin. Anlatabiliyor muyum? Böyle hani tam kasıklarınızda böyle kenarlara bacağınızda birleştiği yere. Bu mesela işte Juvenil'inki %25 AHA, %2 BHA. Ordinary'ninkinden falan bayağı daha hassas. %25 olmasına rağmen cildinizdeki ölü deriyi atmanızı sağladığı için batıklarınız da kolayca dışarı çıkacaktır. Yani bacaklarınızda falan varsa da sürebilirsiniz. Bunun küçük bir şey olduğunu biliyorum, farkındayım ama zaten yazın böyle şeyleri mesela ben çok fazla kullanmıyorum. Onunla ilgili başka bir öneri daha yapacağım. Çöpe gidiyor benimkiler çünkü bunu her gün her gün kullanacağınız bir şey değil bu. Açıldıktan sonra da 12 ay boyunca kullanabiliyorsunuz. Yazın ben bunları kullanamadığım için ya öyle vücudumda bir şeyler olmasın diye çok kullanıyorum veya bir öneri daha var bununla ilgili. Bunları ayaklarınızda kullanın. Bayılırsınız. O hani çorap maskeler var ya böyle cayır cayır soyan. Öyle soymaz. Yavaş yavaş düzenli bir şekilde soyduğu için orada ölü derinin birikmesini zaten engelliyor ve çiçek gibi oluyorsunuz. Ve böylece yaz bakımı için size birazcık öneride bulunmuş oldum. Yani ne olur önümüzdeki hafta video izleyip izlemeyeceğinizi bana yazın. Çünkü gerçekten çok iyi bir video hazırladım. Makyaj temizleyici yağlarla alakalı ve çok uzun zamandır çalışıyorum ona. Yani izlenmezse çok üzüleceğim. <laughs> O yüzden böyle taktım. Ayrılmadan önce kanala abone olup bu videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Öpüyorum.